Moderatör süper çünkü bir de benim her şeyimi biliyor. Onun için soruları da güzel oluyor. Ama öyle değil mi? Adamın ne için aradığını biliyorum. Kardeşim yaz orada. Aldın mı ağzının payını?
Aldım abi.
Tamam. <laughs> Biz Bigalı bir aileyiz. Bigalı aile olarak bir kenar mahallede doğduk. Babam bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar kahvecilik yapıyordu. Dolayısıyla bir kahvecinin altı çocuğunu okutması zordu. Ben de onun için devlet demiryollarında parasız yatılı okulda okudum. Yani bu arada babam da mobilyacılığa başlamıştı. Kardeşim Adnan'la birlikte mobilya alım satımı yapıyorlardı. Sonra kardeşim Adnan bana dedi ki abi gel istifa et. Elin kalem tutuyor iyi kötü. Ben satarım sen hesap tutarsın dedi. Ve tabii ben on sekiz yaşında henüz olmadan devlet memuru oldum. Dolayısıyla o dönemde özellikle devlet memuru çok prestijliydi. Yani kız istemeye bile gittiğinizde <laughs> devlet memuru olunca bir avantajınız vardı. Onun için de istifa etmek kolay değildi. Tabii ki geceler boyu uykusuz kaldım bu kararı verirken. Bu kararı vermek kolay olmadı. Ama sonunda kararı verdik ve verdiğim kararın da ne kadar doğru olduğunu şimdi daha iyi görmüş oldum. Evet, istifa edip geldikten sonra kardeşlerle birlikte Doğtaş Mobilya'yı kurduk. Ama bu bir süre tabii üzerinden geçti. O zaman Doğan Mobilya vardı. Sonra Doğtaş Mobilya'yı kurduk. Doğtaş Mobilya'yı kurmakla birlikte de biz küçük çaplı bir atölyeye başladık. Yani günde dört beş kanepenin üretildiği bir. O zaman da kanepe ürün bakımından çok değerli, önemliydi. E, ürettiğimiz kanepeleri satıyorduk. Yani babamın mağazasında satıyorduk. Satamazsak köylere çıkıp satıyorduk ama o gün bitirmek durumundaydık. Çünkü sıfır stokla çalışmamız lazım. Sermaye yetersizliği var. E, bankalardan kredileri aldık. İşte Doğtaş'ın arsasını aldık, makineler aldık, bina yaptık derken böyle büyüyerek bugünlere geldik. Tabii ki e, o günlerde kardeşlerin hep birlikte hareket etmesi çok önemliydi. O kararlılıkla hareket etmesi. Aramızda muazzam bir iş bölümü yaptık. Hani ben genel idare tarafında, genel yönetim tarafındayım ama işte bir kardeşim üretim tarafında İsmail'i yetiştirdik. Adnan zaten çok iyi bir pazarlamacıdır. İlhan yine Çanakkale'ye yerleştirdik, şube müdürü yaptık onu. Murat'ı Çan'a yerleştirdik, şube müdürü yaptık. Yani liseyi bitiren kardeşi hemen bir işin başına yerleştiriyorduk. Sonra Bandırma'ya mağaza açtık. Murat'ı Bandırma'ya yerleştirdik gibi böyle mağazalaşarak, işte üretimi arttırarak, üretimde yatak odası, yemek odası gibi ürün çeşidine giderek, kapasiteyi arttırarak böylece daha sonraki dönemlerde bayilikler vererek, kendi mağazalarımızı açarak böylece şirketi büyütmüş olduk. Tabii biz yıllar içerisinde sürekli şirketi nasıl büyütebiliriz diye uğraştık. Bir yandan mağazalar açıyoruz, bir yandan bayilikler veriyoruz. Rakibimiz çok. Yani çünkü biz sonuçta Biga'da, kasabada bir marka yaratmaya çalışıyoruz. Hani Kayseri'de olsak, Antep'te, Ankara'da, İnegöl'de bir sürü mobilyacılar var. Orada sinerji yaratmak kolay. Ama Biga'da kendi e, olanaklarımızla işimizi büyütmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla kadro getirmenin de zorluklarını yaşadık ama biz kendi çapımızda hep Ar-Ge önem vererek, tasarıma önem vererek, çünkü farklılaşmamız gerekiyordu. Bizim e, bir sürü binlerce hala Halen otuz beş bin tane mobilyacı var, rakip var. Bu rakiplerin arasından bir kasabadan çıkıp ilk üç şirket arasında yer olmak kolay değil. Dolayısıyla orada farklılıklar yapmak gerekiyordu ve biz oturup arkadaşlarımızla beyin fırtınaları yaptık. Yani nasıl farklılaşabiliriz? Üründe farklı, hizmette farklı. İşte bir dönem garantili mobilya var dedik, sigortalı mobilya dönemini başlattık. Üründe nasıl farklı olabiliriz dedik. Türkiye'nin çok önemli modacılarıyla, tasarımcılarıyla çalışarak işte her tasarım tek çizgiyle başlar diye böyle bir kampanyamız oldu. Ben yenilendim diye yine bir dönemimiz oldu. Ekskluzif sürecini başlattık. Yani nasıl farklılaşabilir diye ve biz farklılaşarak rakiplerimizin arasından sıyrıldık. Bugün Doğtaş'ı Türkiye'nin en önemli üç tane markasından biri haline getirdik. Yıllar böyle büyüdükçe tabii ki bu süreç içerisinde yaptığımız bir sürü çalışmalar var. İşte Doğtaş Bulgarya diye Bulgaristan'da şirket kurduk. Arnavutluğa gittik. Arnavutluk'ta Alda Mobileri diye bir şirket kurduk. İşte Alberti Davut bir ortak bulduk orada, ismi Albert'ti. Makedonya'da soyadı Şev olan bir aileyle tanıştık. Onlarla Shadow isimli bir şirket kurduk. Yani burada bir sürü kilometre taşları var buraya gelinceye kadar sürede. Tabii Doğtaş Mobilya tutturunca biz burada Türkiye'de yine ilk kez bir yabancı sermaye getirdik Türkiye'ye. Ve hisselerimizi sattık. Doğtaş'taki hisselerimizin yarısını sattık ama o arkadaşlarla, o fonla birlikte gidip Kelebek Mobilya'yı satın aldık. Böylece daha da büyümüş olduk ki bu yıl Doğtaş ellinci yılını kutluyorsa Kelebek Mobilya seksen yedinci yıl, yani Türkiye'nin en köklü markalarından birine satın alınca yatakta bir eksikliğimiz vardı. Lova Yatak diye kendi yatak markamızı kurduk. O da beşinci yılında bu sene. Room Store diye e-ticareti kurduk. Bu pandemi sürecinde e-ticaretin önemini arttığını gördük. Yine Kelebek'in mutfak grubunun çok önemli bir değeri var, bir markası var. Kelebek Mutfak. Böylece mobilya sektöründe beş tane çok değerli, birbirinden değerli bir markayla şu anda da zaten halka açık olan Türkiye'deki üç tane şirketten biri, yine ilk beş yüzdeki Türkiye'deki üç tane gruptan biri. Sonra ismini Doğanlar Mobilya olarak değiştirdik. Yani bundan yetmiş iki yılında, yılında babamızın kurmuş olduğu Doğan Mobilya'yı bir süre Doğanlar Mobilya'ydı. Şimdi biz tekrar Doğanlar Mobilya olarak kurduk. Çünkü altında bir sürü markalar olmaya başladı. Artık sadece Doğtaş'ta, Kelebek'te özdeşleşmemesi gerekiyordu. Çünkü gelecekte niye İtalya'dan bir marka satın almayalım ya da Türkiye'deki bir markayı niye satın almayalım? Ya da yeni bir markayı, bizim Benino diye de bir markamız var. Neden bunu tekrar harekete geçirmeyelim? Böyle düşüncelerimiz var. Mobilya sektörüyle ilgili bugün geldiğimiz noktayı çok önemsiyoruz. İyi bir girişimcinin öncelikle özelliklerinden biri de sosyal olması gerekiyor. Bir de geleceğin şirketleri de sosyal ve çevreci olmak zorunda. Bunun için bize mobilya markalarımızda, şirketlerimizde de nasıl sosyal olabiliriz, nasıl çevreci olabiliriz? İşte temalı işbirlikleri yaptık. Sosyal olmakta işte kedi evleri, köpek evleri yaptık bazılarımıza. Kadına şiddete karşı Kelebek Mobilya'nın üstlendiği projeler oldu. Yine bir kadın tiyatrosunu destekledik. Doğtaş Çocuk Tiyatrosu vardı. Şirketlerin de sosyal olması gerekir. Dolayısıyla o şirketleri sosyal yapan da bireylerdir. Bizim bakış açımız bu. Ben sosyal olmaya çok önem veriyorum. İşte Biga'ya geldiğim zaman önce Biga'da Genç Adamları Derneği kurduğum zaman sadece TÜSİAD'la birlikte kırk tane Türkiye'de dernek vardı. Yani daha illerin çoğunda yoktu. Sonra Biga Spor'un bir şampiyonluğa ihtiyacı vardı. Niye şampiyon yapmayalım dedik. Üçüncü lige çıkarttık Biga'yı şampiyon yaparak. O başkanlık döneminde Tabii ki bu ekip işi. E Biga'da üniversite kuruldu. Üniversitenin derneğine niye başkanlık yapmayalım? Niye böyle bir derneğimiz olmasın diye üniversitemize sahip çıktık. E mobilya sektörüne sahip çıkmamız gerekiyor dedik ve Türkiye Mobilya Sanayiciler Derneği'nin kuruluşunu öncülük ettim. Orada başkanlık ettim. Odalar Birliği'nde Türkiye Mobilya Sektör Başkanlığı yaptım. Hep hedef koydum kendime. Yani Tüsiad e, önemli bir dernekti. TÜSİAD'da niye olmayalım dedik. İşte önce üye oldum. Sonra e, TÜSİAD'da da yönetim kurulu üyeliğine kadar ulaştım. E, şimdi e, bildiğiniz gibi üniversite derslere girdim. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde. Hala üniversitelere, konferanslara gidiyorum. Bu aslında bizim kişisel gelişimimize de çok katkı sağlıyor. Gittiğimiz yerlerde öğrencilerin soruları, onlarla birlikte yaptığımız toplantılar. Zaten biz de genç bir ekibiz. Yani şirketlerimizde de çalışan şu anda üç bin direkt çalışan var. Bu arkadaşların çok önemli bir bölümü genç arkadaşlar. İşte Takım Der diye bir grup var. Yine bir beyin fırtınası yaptığımız arkadaşlar. Zaman zaman onlarla da bir araya geliyorum. Onun için e, sosyal olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaman yönetimi şöyle çok önemli. Her şirket için bu geçerli. Yani kurumsallaşma çok önemli. Bakın bizim ailenin aile anayasası var. Ne zamandır yazıyoruz? otuz beş sene önce kardeşlerle ortaklık yapmaya başladığımız günden beri var olan bir anayasamız var. Biz bu anayasayı sürekli güncelliyoruz. Oturup müzakere ediyoruz. Hangi konularda hemfikir kaldıysak, örneğin maaşlar. Herkes bizde eşit maaş alır. E sonra dedik ki herkes niye eşit maaş alsın? Yani başarılı olan olabilir, başarısız olan olabilir. O zaman performans kriterleri koyduk. Bu performans kriterleri koyup altı kişi imzalıyorsan, yani hemfikirsen, o zaman adalet de sağlamış oluyorsun. Kimsenin buna itirazı yok. Üçüncü kuşağın yetişmesi için neler yapmamız lazım? Onların stajları, onların master planları, onların geleceğe yönetime hazırlanması, ailelerin hisse devirleri, servet edinmeleri. Yani ilk kurduğumuz zamanlarda bizde bir komünist rejim vardı. Yani kimse özel mülkiyet sahibi değildi ama şimdi geliştikçe, şirketler büyüdükçe, bizler de zenginleştikçe tabii bu kuralları değiştirmeniz gerekiyor. Onun için güncelliyoruz. Bir sefer aile anayasasının olması çatışmaların önüne geçiyor. Biz oturup kavga etmiyoruz. Yani kavga ile enerjimizi boşa harcamıyoruz. Çok güzel bir iş bölümü var. Verilen işi yerine getiriyor. E şirketlerdeki organizasyonlar tanımlanmış, iş süreçleri belirlenmiş, görev yetki sorumluluklar tanımlanmış, kurul ve komiteler zamanında toplanıyor. Yabancı ortaklıklar var. Yani örneğin şu anda halen bizim e, enerji şirketimizde bir Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası bize ortak. İki tane hidroelektrik santralimize düne kadar Hollandalılarla ortaktı. Doğtaş Kelebek'te Hollandalılar ortaktı. Rüzgar'da Amerikalılarla ortaklık yaptık. Dolayısıyla siz kurumsal olursanız ortaklıklar da yapıyorsunuz. Her şeyi önceden konuşup imza altına aldığınız zaman burada herhangi bir tartışma olmuyor. Şimdi tartışma olmayınca enerjimiz boşa harcamıyoruz. Bakın şu anda geldiğimiz noktada ben kurumsallaşmada şu örnekle övünüyorum. Benim günde beş altı tane telefonum ya gelir ya gelmez. Yani günde toplam bana ondan fazla telefon geldiği günü yıllardır hatırlamıyorum. Yani beş tane telefon gelir, altı tane telefon gelir. Bunun da biri zaten evden gelir. Yani eşim arar. Ee, onun için ama mesajlaşırım. Bak telefonunu ararsan cevap vermeyebilirim. Ben şöyle düşünüyorum. Yani bana ne söyleyeceksen yaz. Ben müsait olduğumda onu okurum. Tamam, sana da müsait olduğumda yazarım. Sen de müsait olduğunda oku. Adamın ne için aradığını biliyorum kardeşim. Yaz orada. Tamam da ben onlara baksam iş yapamam. Zaten birincide cevap vermeyince adam anlıyor. O zaman yazıyor. Yazmazsan Olmaz. Kafayı yersin telefon. Bak hakikaten şimdi gelin göstereyim size. Dünkü telefonlara bakalım. Bugüne de bakalım. Benim mesela bugün sabahtan beri hiç arayan olmadı. Size göstereceğim biraz sonra. Bak gün, gün bitiyor. Telefonla konuşmayı uzatmayı hiç sevmiyorum. Konuşulur tabii ki ama arkadaş herkesin zamanı değerli. Yaz ne derdin varsa söyle. A- aramak istersen ben seni ararım. Aldın mı ağzının payını?
Aldım abi.
Tamam. Ya bizim e, şu ana kadar yaptığımız çok başarılı işler var tabii ki. Ama bunun yanında yapmış olduğumuz bir sürü başarısız iş de var. Ya ama konsolide ettiğiniz zaman sonuçta nereden nereye geldiğimizde belli. Onun için de diyoruz ki hani asıl varlığımız ardımızda bıraktığımız izlerdir diyoruz. Bunu gelecek kuşaklara da bunu vasiyet etmiş oluyoruz. Yani siz iyi şeyler yaparak iyi izler bırakmalısınız sizden sonraki kuşaklar için. Çünkü biz gelecek kuşaklara çok önem veriyoruz. Bu bir gelecek kuşaklara da mesajdır. Çünkü Türkiye'de de dünyada da ikinci kuşaktan üçüncü kuşağa geçme oranı yüzde on beş. Üçten dörde geçme oranı da yüzde dört beş civarında. Yani bu kadar düşük. Onun için sürdürülebilir bir büyüme için, gelecek için bu tür mesajlarımızı bırakıyor olmamız lazım. Eflatun'un güzel bir sözü var. Bunun benzerini Üzeyir Garih de Allah rahmet eylesin söylemişti. Bu dünyada sevdiklerinizi bırakıp gidebilirsiniz. Ancak bilgi ve birikimlerinizi bırakıp gitmeye asla hakkınız yoktur diyor. Sonuçta biz bir tecrübe yaşıyoruz. Bütün tecrübelerimiz hepsi başarıya dayalı tecrübeler değil. Bizim de bir sürü tecrübe edinirken yaptığımız bir sürü hatalar var. Örneğin Rusya'da batırdığımız bir para var. Orada Rusya'ya mal sevk ettik. Orada mafyayla yüzleştik. Karşı karşıya geldik. Bir takım sıkıntılar yaşadık. İşte bir Biga'da kurduğumuz bir sucuk fabrikasını yönetemedik. Orada para batırdık. Yine yurt dışında yapmış olduğumuz hatalar var. Irak'a Amerika girince dedik ki Amerika'nın bildiği bir şey vardır, biz de girelim. Hani gittik hemen mağazalaştık. Sonra bizim o mağaza kurşunlandı, bombalandı. Bütün malı bıraktık geldik gibi yani. Ama hepsini baktığımızda hepsi bir tecrübedir. Ben şu ana kadar da altmış iki ülkeye gittim, gezdim. Dolayısıyla tüm yaşadıklarımızı orada birkaç cümleyle de olsa ifade edebilirsek, yani birileri de bunu okursa, bundan yararlanabilirse ne mutlu. Onun için şeffaf bir şekilde gördüklerimizi, yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi, örneğin bu aile esasında da orada bazı bilgiler yer alıyor. Hani yaptığımız eksikler, hatalar nelerse diye. Ya bunları paylaşıyorum insanlarla. Bu da beni çok mutlu ediyor, motive ediyor. Yani bir eser ortaya koymak. Ben kendi motivasyonum için bunu yapıyorum. E zamanda buluyorum. Çünkü bunları geceleri yazıyorum ben. Zamanımın önemli bölümünü evde geçiriyorum. Dolayısıyla onlara yazmaya zaman buluyorum. Evet, biz mobilya sektöründe çok önemli yerlere geldik. Ancak buradan gidebileceğimiz daha çok yol var. Çünkü ben Singapur'da bir profesör buraya geldiğinde bir konferansta gittiğimde dedi ki bir numara oldunuz diyelim ki sektörünüzde. Yeni hedefiniz nedir? Bu soruyu salondaki herkese soracağım ve kimse bilemeyecek dedi. Herkes çeşitli cevaplar verdi ve kimse de bilemedi ama dedi ki bir numara olmak yetmez, mesafeyi aralayın rakibinizle. Çünkü rakibiniz gelir üç sayılık bir atış yapabilir son anda. Onun için yeni hedefler koymak lazım. Onun için bizim mobilya sektöründe de yeni hedeflerimiz var elbette ki. E biz daha sonra aile olarak da e, yumurtaları aynı sepete koymayalım dedik. Çünkü geniş bir aileyiz. altı kardeşiz, sekiz tane üçüncü kuşak üyemiz var. Dolayısıyla dedik ki enerji işine de girelim. Enerjide fırsatlar var. Çanakkale'nin rüzgarını çok önemli. Onun için rüzgar projeleri geliştirdik. Amerikalıyla bir şirketle, holdingle ortaklık yaptık rüzgar projelerinde. Sonra hidroelektrik santrallerle ilgili Hollandalı bir şirketle ortaklık yaptık. İşte birkaç ay önce bundan ortaklıkları ayırdık. Şu anda yüzde yüzü bizim elimizde o enerji şirketlerinin. Şimdi beş altı yıl önce bir ortaklık yaptığımız bir biyogaz tesislerinde dört santrali şu anda on sekiz santrale çıkardık. Şu anda Türkiye'de üretilen toplam çöpün yüzde yirmisini işliyoruz. Ne yapıyoruz? Biz burada çöp tesislerinde ayrıştırma yapıyoruz. Bu ayrıştırma sonrası metan gazından elektrik üretiyoruz ve karbon salımını engelliyoruz. Türkiye'de şu anda üç nokta bir milyon ton karbon salımını engelleyerek, yani sera gazı salımını engelleyerek aslında beş yüz bin aracın trafikten men edilmesine eşit. Bu karbon sertifikamızı da önümüzdeki dönemlerde alıyoruz ve burada çok ciddi bir bedeller tahsis etmeyi düşünüyoruz. Çünkü Paris Sözleşmesi'ne göre sıfır emisyon projesi var. iki bin elli yılında kadar dünyanın bütün ülkelerin kabul ettiği bir proje. Bu enerji projelerimizde daha da büyümeyi düşünüyoruz. Yani Afrika'da, Balkanlarda fırsatlar var. Biyogaz ve biyo kütle tesisleri. Şimdi biyo kütlede İzmir'de yapıyoruz. Aydın'da yaptık. Biyogaz tesislerimizde İzmir, Balıkesir, Bursa, İnegöl, Malatya, Sivas, İskenderun, Uşak gibi. Yani Türkiye çok yayılmış şekilde. Burada başka projemiz seracılık yapıyoruz ufak çaplı ama burada büyümek istiyoruz. Gübre tesisi kuruyoruz şimdi. Gübre üretimiyle ilgili çalışıyoruz. Enerjide büyümek istiyoruz. Zaten bu büyümemizde de Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası da bizden hisse aldı ve yabancı ortaklarımız da oldu orada. Bir diğer işimiz de bizim inşaat. İnşaat şirketimizde övündüğümüz bir şey var. Senegal'de Afrika'nın en büyük lojistik merkezini kurduk biz. Senegal devletinin bir işiydi. Bu projemizi kurduk. Alnımızın akıyla teslim ettik. Tahsisatımızı da yüzde yüzünü yaptık. Ve biz Senegal Cumhurbaşkanı'na söz verdik. Eğer bu işi bize verirseniz biz size mobilya fabrikası da kurarız diye. Ve gerçekten o işi aldık. Hem inşaat şirketimize iş çıktı. Oradan para kazandık. Hem de şimdi mobilya fabrikamız bitti inşaatı. Orada Biga markasıyla. Biga markası da nereden çıktı? Biz Bigalıyız ama Big A, yani Büyük Afrika, Big, Büyük A Afrika, Büyük Afrika diye bir projeyle çıktık. Orada şimdi mağazalaşmaya gidiyoruz. Orada ECOWAS bölgesindeki ülkelere de mobilya satmayı planlıyoruz. Bunun dışında bildiğiniz gibi Çanakkale'de bir alışveriş merkezimiz var ama burada çok büyümeyi düşünmüyoruz. Biz aile olarak üç tane şirkette, yani üç tane sektörde mobilya bizim ailenin işi, çok sevdiğimiz, benimsediğimiz bir burada büyüme. Enerji tarafında büyümek istiyoruz. Yeni satın almalar yapmak istiyoruz. Şu anda Türkiye'de satılık tesis Radarımızı aldık. Arkadaşlarımız onunla çalışıyor. Ayrıca yabancı ortaklarla da yurt dışındaki projelerimizi takip ediyoruz. Burada da bir numara olmak istiyoruz biyogaz ve biyokütlede. Şu anki kapasitemiz itibariyle zaten sektör lideri durumundayız ama az önce söylediğim gibi yani bir numara olmak yetmez, mesafeyi aralamamız gerekiyor. Daha fazla büyümemiz gerekiyor. İnşaatta bu yıl yurt içinde bir Yeni Bosna'da bir projemiz var. Rezidans açık A V M projesi var. Onu önümüzdeki günlerde başlatıyoruz. Yine yurt dışında takip ettiğimiz Afrika'daki ülkelerden birinden en az bir proje almak istiyoruz. Biz şu anda Türkiye'nin en büyük yüz ailesinden biriysek yeni hedefimiz elli aile arasında olmak. Çünkü her zaman yeni hedefler koymak lazım. Bu bizi dinç yapıyor. Onun için projelerimizi takip ediyoruz. Şu anda da üç bin kişilik direkt çalışan bir ekip olduk. beş yüz bayimizde çalışanlar. Şu anda yüzden fazla tesis bize üretim yapıyor. Bu tesislerde çalışan bin beş yüz iki bin kişi var. Bayilerimizde çalışan üç bin beş yüz dört bin kişi var. En direkt olarak da çalışan sekiz bin kişi. Bunu dört ile çarptığınız zaman bugün otuz iki bin kişinin sorumluluğunu taşıyan bir aileyiz. Yani büyük bir ekibiz. Bizi de en çok motive eden bu. İyi bir istihdam sağlamış olmak ve çok geniş bir ekibe sahip olmak. Vallahi çorbaya çevirdi, nasıl toparlarsınız bilmiyorum.